Evet arkadaşlar, herkese yeniden merhaba. Bugün sizlere bu tamir ettiğim Bluetooth hoparlörün çalışan anakartını göstereceğim ve ne gibi değişiklikler, modifikasyonlar yaptığımı göstereceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu bataryayı taktım. Videoda, bir önceki videomda dediğim gibi, çektiğim videoda bu bataryayı taktım. Sonra bu kablo gene aynı kablo oldu. Ne gibi sorunlar oldu bu kablolarda soracak olanlar olacaktır. Bu batarya bağlıydı. Videoda göstermiştim. Bu batarya bağlıydı, tablet bataryası. Sonra bunu değiştirdim. Bunu yaptım. Biraz şişik ama sıkıntı yok. Voltajı tutuyor içinde. Yani bu tablet bataryası vardı üzerinde lehimli olarak. Bunu ben de söktüm. Bunun voltajını yemesin, bitirmesin diye. Ondan sonra bunu söktüm ben. Bu orijinal bataryayı zaten parçalayacağız. Bunun kablonu kullanmadım. Bir videoda bu bataryayı parçalayacağız arkadaşlar. Paramparça edeceğiz. Patlama riski de var, yanma riski de var. Onun için bu öndeki BMS devresi var şöyle. Netleştirse. Netleştirmiyor. Böyle BMS devresi var. Sert. Küçük bir BMS devresi. Eğer öyleyse. İşte BMS devresi var. Olmadı. Bu batarya olmadı. Onlar denedim. Sadece test için bu batarya. Şu batarya sadece test içinde cihazı. Bunu zaten test ettik bu bataryalar. Sonra hoparlörün kablolarını değiştirmeye kalktım. Bu kabloları yaptım hoparlöre. Bunlar da ses gelmemeye başladı. Bunları iptal ettim. Sonra bu kabloyu yaptım. Bunda da aynı sıkıntı oldu. Aynı bu kabloyla aynı. Bu siyah hoparlör kablosuyla aynı. Aynı kablo ama bunda da sıkıntı olmaya başladı. Batarya kablosuydu bu.
Şu kablo, şu batarya yapmıştım. Ondan sonra bataryada bu kablo olmadı. Sonra şu kabloları yaptım, olmadı. Doğru düzgünce yaptım, bu sefer oldu. Ondan sonra bu hoparlörü bağladım şu kablolara. Ondan sonra bu kablo hoparlör, bu hoparlörü bu kablolara bağladım. Sonra bu hoparlör bozuk çıktı. Sonra bunu bağladım hoparlöre test için. Bu iki kabloyu test için buna bağladım. O bozuk hoparlöre bağladım. Ses hiç çıkmadı. Ondan sonra bu arızalı olduğu için ben bunu hurdalığa atacağım. Uğraşmayacağım. Sonra bu mavi kabloları bu hoparlörde denedim. Burada lehimledim. Bu kartın üzerine lehimledim. Bu kabloları denedim. Bunda hiç ses çıkmadı. Ondan sonra bu kabloyu da batarya için denemiştim. Bataryada da olmadı bu kablolar. Mavi ile bu siyah kablo. Çok değişik duruyordu. Ben iptal ettim bu kabloları. Sonra orijinal dönüştürdüm. Burayı düzgünce yaptım. Lehimledim, modifiye ettim. Sonra bu hoparlör denemek için yaptım. Bundan da az ses çıktı. Bu bilmiyorum, bir arıza bataryadan dolayı mı ne bilemedim. Bu kablo hoparlörde biraz az ses sorunu çıktı. Bunu da iptal ettim. Bu normal hoparlör 5+1 hoparlör ses sisteminin hoparlörü. Snoopy marka. Kaliteli, ucuz bir marka. Yani dandik ve çıkma şansı yüksek. Her neyse. Bu hoparlörü de denedim. Bundan az ses çıktı. Bunu iptal ettim. Sonra bataryası 1 volt falan filandı. Ondan sonra bu elimde olan şuradaki sokete, şurada gördüğünüz şarj soketine, şurada gördüğünüz şu sağ şarj soketi. Bu kablolar vardı elimde. Hurdaktan almıştım. Elimde de vardı. Temizledim, bakımlarını yapmıştım bu kabloları. Zaten. Bu kablo sağlam. Sadece tek kusuru vardı. Şurası gördüğünüz gibi Nasıl göster? Şurası kopuktu. Kırıktı yani. Parlıyor. Kopuk kırık yere. Ama kabloda hiç sorun yok. Kablo şarj ediyor. Ondan sonra ben bataryayı şarj ettim. Batarya sağlam. Şarj tuttu. 3.78 volttan 3.75'e kadar indirdim bunu. Kullandım. Ses güzel çıkıyor. Aynı bu hoparlörü taktım. Bu kabloyu taktım. Sonra bu kabloları bataryayla bu kabloları değiş tokuş modifiye lehimleme yaptım. Sonra bataryanın içindeki voltaja baktım. Birlerde falan filandı. Ondan sonra bu kabloyu şarj ettim. Sabaha kadar. Ve şarj oldu. Yok, sabah şarj ettim. Ondan sonra biraz şişmiş şarj esnasında. Bunda sıkıntı yok. Bu şişen bataryasını da ben dediğim gibi parçalayacağım. Bayağı da şişmiş, bombe olmuş. Artık işe yaramaz bir batarya. Gördüğünüz gibi cihazın kendisi ama bu parçaların uymaması, olmaması, sesi vesaire güzel çıkarıp da elektrik verememesi beni biraz üzdü açıkçası. Bu hoparlörün bozuk çıkması beni biraz üzdü. Burada açacağım onu. Bu hoparlörün az ses çıkarması beni de üzdü. Batarya zaten ölüydü. Komple şişik bu. Bunu parçalayacağız dediğim gibi. Bu bataryayı da tabletin birinde kullanacağız. Arkadaşlar. Bozuk bir tablet alacağım. Onunla kullanacağım bataryayı. Çöpe atmak yok. Bataryanızı çöpe atmayın. Tabletlerinizi çöpe atmayın. Çünkü lazım oluyor bazı şeylerde. Oyun vesaire yayınlarda, YouTube'da, The Live'de, Discord'da, Twitch'te lazım olur tabletler. Onun için telefondan yapabilirsiniz her yayını ama telefonda zor olur, tablette biraz kolay oluyor. Bilgisayardaki gibi. Ondan sonra tabletlerinizi, bozuk tabletiniz varsa bana yazabilirsiniz. Bursa içi alırım.
Ondan sonra bataryaları bitmiş tabletlerinizi de alırım. Bataryası bitmiş tabletlerinizin nasıl onaracağınızı anlatırım. Anlatacağım hatta arkadaşlar bir videomda. Biraz sonra bununla ilgili şoklama vesaireyle ilgili yeni bir video çekeceğim. Güncel video. Gördüğünüz gibi bu kabloyu şarj ettim. Batarya hayata döndü. Şarj oldu. Şarjı full tutuyor içinde artık. Ondan sonra cihaz açılıyor. Sıkıntı yok. Ama şu bölgede
Bluetooth mode.
gördüğünüz gibi İngilizce konuşuyor. Bizimle alakası yok. Şu bir dakika. Şuradaki şu dirençler, gördüğünüz gibi şu koca entegre önündeki o dirençler vesaireler sesi cızırtılı çıkarıyor. Onu da çözeceğiz inşallah zamanla. Elimize bir arızalı, komple arızalı bir Bluetooth hoparlör geçince onun parçalar, sağlam parçalarını bunu takacağım. Sonra bunun sesi güzel ses çıkaracak. İşte öyle arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. İyi izlemeler.